Bugün açıkçası kaybettiğimiz için üzgünüm. Çünkü neden? Ee, ilk dokunulmazlığı her zaman alıp rahatlıyorduk en azından. İkinci dokunulmazlığa rahat bir şekilde çıkıyorduk. Onu kaybetsek bile en azından karşı takımla, yani gönüllü takımıyla yüzde elli elli şansa bırakıyorduk.
Arkadaşlar iki tane şey söyleyeceğim. Bir tanesi her hafta aynı muhabbet oluyor zaten. O yüzden hani çok kötü bir durum var mı? Yok. Sadece ilk dokunulmazlığı biz kaybettik. Yarın alalım, onlar da potaya girsin. Yani özellikle ricam yarın asılalım, yarınkini alalım, herkes potaya girsin. Sadece biz girmeyelim. Karaları bağlamayacağımız bir durum. Neden? Çünkü biz zaten her hafta dokunulmazlığın birini kazanıyoruz, birini kaybediyoruz. Bu haftaki fark sadece şu. İlk dokunulmazlık oyununu biz genelde kazanıyorduk. Ödülümüzü yiyorduk. Akşam da gidip ilk konseyi Gönüllüler isim yazıyordu, onu izliyorduk. Bu hafta şöyle bir değişiklik oldu. Biz ilk dokunulmazlık oyununu kaybettik. Akşam ilk ismi biz yazacağız. İkincisi de kimseyle kişisel hiçbir sorunum yok. Hepinizi çok seviyorum. Hani ismi belki kura çekeceğim, öyle yazacağım. Kesinlikle hani bir plan yapma, bir yanıma birini alıp birini yazma falan, asla öyle bir topa girmeyeceğim. O anda ne hissediyorsam onu yazacağım. Bunu da belirteyim burada açık yüreklilikte.
Hepimiz aynı şey.
Herkes içini rahat tutsun yani. Daha önemlisi yarınki oyunu almamız lazım. Alırsak yüzde doksan dokuz onlardan gidecek. yedi kişiler mutlaka birisi fire verecek aralarında. Söyleyeceklerim bu kadar.
Ben de bugün Bugün ben de kendime dönüp öz eleştiride bulunursam bugün benim de performansım çok kötüydü. Ee, üçte sıfır yaptım, takımıma sayı getiremedim. Ee, ama elimden gelen tüm çabayı gösterdim, ee, mücadele ettim. Ee, ama ben de yapamadım, olmadı. Bugün günümde değildim demek ki. Ee, bundan sonraki oyunlara adapte olacağım. Ee, aynı mücadeleyi göstermeye devam edeceğim.
Benim bacağım sakatlandı. Ben oyunda iki oyun oynadım. Üçüncü oyunda oynayamadım, çıktım. Hatırlıyorsunuz değil mi su parkurunda? Yaygara yaptılar. O işte strateji yaptı, oyunu bıraktı falan. Ben de öyle değil dedim. Aynısını bugün yaptılar. Aynısını. İki oyun oynadı, bir oyun oynadı. Bu doktor raporuyla çıkmam gerekti.
Ve Yasin son zamanlarda, sadece bugünle alakalı değil, son zamanlarda da gerçekten kötü performans sergiliyor.
He.
Herkes de yeniyordu, hatırlayın. Yani dün olsun, bir önceki günkü parkurlar olsun.
Evet.
Bugün şeye yattı. Ee, tartışılır yani ne kadar, aynen sakatlığın ciddiyeti tartışılır, orasını bilemem.
Yani sakatlığının ciddiyetini bilmediğimiz için belki gerçektir değildir, ona ben bir şey diyemiyorum.
Geçmiş olsun eğer.
Bence hiçbir sorun yok. Geçmiş olsun.
Hı hı.
Herkesin başına gelebilir. Bir oyun oynar, ayağı sakatlanır, ikinci oyun oynayamaz.
Aynen öyle.
İşte motivasyon düşürmeye çalışıyorlar o zaman senin zamanında olduğunda.
Ha, ama bizim başımıza geldiğinde de ya işte şöyle yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz tepkileri yanlış.
Evet.
Onu demeye çalıştım onlara dönüp.
Bir oyun kaybedip bir oyun kazanıyorduk. Böyle giden bir şeydi. Bugün keşke kazansaydık, bir seriye de bağlayacak gibi gözüküyordu. Ersin'in gidişi etkiledi. Olumlu olumsuz etkiledi açıkçası. Bugün mesela Ersin'in yokluğunu hissettik. Hissetmiş olabiliriz. Ama bir önceki parkurda hiç eksikliğini hissetmemiştik.
Evet.
Kısmet değilmiş bugün bize.
Kısmet değilmiş.
Hani istedik ama.
Zaten bir alıyoruz, bir kaybediyoruz.
Sen ne diyorsun Emre? Çok şey.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Emre üzgün bugün ama toparlayacak.
Yok ya, ben tertemiz kafayı yedim ondan.
Evet arkadaşlar, benim bir ev inşaatım devam ediyor biliyorsunuz.
Toparlanalım.
Ben evime geçiyorum. İnşaatım var.
Birazcık daha o tarafa.
Taş mı vereyim ya?
Ersin'le ee, bir böyle atışmaları oldu. Ersin'in yaptığı ki bizim de yardımımız olduğu bir şark köşesi yapılmıştı. Hatta kalma yeri bile e, sonradan oldu. Sonra karşısına Mert de bir şeyler yapmaya çalıştı. Hala daha devam ediyor. Ersin gitti, hala <laughs> devam ediyor. Yani Mert yine aynı Mert. Ee, bakalım yani imar izni e, çıkar diye korkuyoruz. Kat çıkmayı düşünüyor çünkü. <laughs> Bilmiyorum, ben de yanına bir tane yatak yapacağım. Ee, ortaya da masa böyle. Aynı otel, bungalov otel, otel havası vermeyi düşünüyoruz. Bakalım inşallah bir an önce biter de ben de kurtulurum bu çivi seslerinden. <laughs> Herkes kurtulur.